11. sıradaki filmimiz Nefes, Vatan Sağolsun.
Allah senin de yardımcın olsun.
2009 yapımı filmin toplam seyircisi 2.436.000, toplam geliri ise 19.816.778 lira.
Çatışmada karşı karşıya kalırsak.
10. sıradaki filmimiz Güneşi Gördüm.
Devlet içinde devlet olmaz.
Filmin toplam seyircisi 2.566.000, toplam geliri ise 19.581.629 lira.
Benim kızlarım okula gidecek.
Eşkıya listemizin 9. sırasında. Şener Şen'in başrolünde oynadığı 1996 yapımı filmin toplam seyircisi 2.571.133, toplam geliri ise 778.579 lira olmuştur.
Balıktan uzak. Thomas var mı?
8. sıradaki filmimiz Issız Adam. 2008 yapımı filmin toplam seyircisi 2.788.550, toplam geliri ise 23.421.170 lira.
Başka insanlar da yapıyor bazen. Ya kusura bakma ama sen hep böyle
Yol yufka yüreklerin yolu değil.
7. sıradaki filmimiz Dağ 2.
Fark eder mi?
Filmin toplam seyircisi 3.600.000, toplam geliri ise 40.694.699 lira.
Onu kavgadan çıkardı ama kavgayı ondan çıkaramadı.
Bizim fikrimiz, görevimiz.
Bir Mahsun Kırmızıgül filmi olan Mucize, listemizin 6. sırasında. Filmin toplam seyircisi 3.737.605, toplam geliri ise 39.418.944 lira. 5. sıradaki filmimiz Babam ve Oğlum. Çağan Irmak imzası taşıyan filmi toplam 3.839.883 kişi izlemiş. Filmin toplam geliri ise 25.470.085 lira.
Bir kere. Bir daha olmayacak.
Listemizin 4. sıradaki filmi 7. Koğuştaki Mucize. Başrolünde Aras Bulut'un yer aldığı filmin toplam seyircisi 5.363.422, toplam geliri ise 90.130.854 lira. 3. sıradaki filmimiz Bergen. Filmin toplam seyircisi 5.462.753, toplam geliri ise 159.713.879 lira.
Keşke seçme şansım olsaydı hocam.
Ayla listemizin ikinci sırasında. 2017 yapımı filmin toplam seyircisi 5.589.872, toplam geliri ise 66.055.256 lira.
Ayla diyelim mi?
Sen ne zaman susarsan o zaman kesilir.
Listemizin ilk sırasındaki film, Müslüm. Film, 6.480.563 seyirci sayısıyla, dram türündeki tüm zamanların en çok izlenen Türk filmi olmuştur. Filmin toplam geliri ise 84.601.438 lira.